Merhaba arkadaşlar, ben Dark Gamers T R'den Batuhan. Bugün sizlerle beraber Transformers P V P Server oynuyoruz'un ikinci, değil mi? İkinci bölüm. Evet, ikinci bölümüne hoş geldiniz. Sizinle beraber ee, eğleneceğiz bu sefer. İndilegalli anlayacağınız şekilde. Abi ya. Var ya bak arkadaşlar, beni gördü ya. Hemen çıkası geldi adamın. Gerçi çıkmadı büyük ihtimalle de. Ben biliyorum yani çıkmadı. Bir dakika dur bir. Dizi C C Orada mısın? Abi ya adam chatini niye kapatır ki arkadaşlar? Bir insan niye chat'i kapatır? Ha? Niye abi bir adam özelden mesaj almak niye istemez ki? Ne bileyim abi, belki önemli bir şey söyleyecek adam sana. Bu yüzden. Mesela server'ını sana hackleyeceğim diyor. Baktın ki özel mesaj almıyor. Direkt hackler. Sana vereceği belki bir ipucu var. Gerçi artık hackleyecek işte de ipucu mu verir lan? Mantık yani. iki yüz doksan sekiz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Buranın yapımcısı da B Y Noob isimli bir arkadaşımız. iki yüz doksan sekiz arkadaşlar, harita editlemeyi şimdi size bu arada gösterelim. iki yüz doksan sekiz yükle. Ha, ben yapmamışım bunu. beş bin elli beş. Abi dur. üç bin tam üç bin ya da üç bin yirmi birinci olsun. üç bin kırk sekiz ya da değil kırk yedi. Party hard. Evet arkadaşlar, bunu ben yaptım. Evet. Şimdi arkadaşlar kendime güzel bir harita yapacağım. Şimdi, şimdi arkadaşlar bunların hiçbirini, bunu mesela bu yapalım.
Evet. Neyse öylesine şey yaptım da neyse. Aa, bir dakika arkadaşlar, dizi çıkmış. Çıkmaya da iyiydi. Neyse işte. Arkadaşlar e, kurucu mesela diyelim geliyor. Birisi hiç kimse arkadaşlar böyle göremiyor. O zaman arkadaşlar şey yapabiliyor. E, A F K kalabiliyor arkadaşlar. Geldiğiniz zaman böyle bahsetmeyece de ne bileyim işte admin online değil falan demeyin. Arkadaşlar ben şu an günde yaklaşık arkadaşlar bu benim onuncu videom olacak bugün. Ki dokuz onuncu videom galiba. Emin değilim. Düşünün yani. Ee, hmm, iki kişi geldi bak. Bir kişi daha geldi de. Şu an nerede olduğunu anlayamadım o arkadaşın. Game Mode'dan. Şöyle arkadaşlar bir araştıralım hemen. Vanilla Music Survivor Raging Bootcamp. Tamam, o zaman Defiant'tedir. Yoksa evet. Gitmiş arkadaşlar. Room bir. Gene kimse yok. Bu arada bu yüzde kırk beş olmuş arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar siz e, şu videoyu arkadaşlar çekerken ben bir video arkadaşlar yüklenirken başka bir video çekiyorum. Arkadaşlar lütfen emeğe saygı ya. Hiç arkadaşlar videolarım izlenmiyor. Ne olur arkadaşlar. Biraz yani ne bileyim. Arkadaşlar siz hiç bir günde on video yükleyen, oyun videosu on günde on video yükleyen birisi gördünüz mü? Hı? Görmediniz değil mi? Arkadaşlar bakın. Ben sizin için günde on video yüklüyorum. Bakın. Bugün on video yükledim. Üstelik bugün arkadaşlar ee, dışarıya çıkacaktım. Onu da erteledim sizin için. Sizden arkadaşlar rica ediyorum. Biraz emeğe saygı. Ne olur ya. Biraz emeğe saygı. Ee, yani arkadaşlar da videomuz üç dakika. Aa, tamam. beş dakika olmuş arkadaşlar. Bugünlük görüşmek üzere. Aslında bugünlük demeyeyim de arkadaşlar. Bu bölüm bitmek üzere arkadaşlar artık. Görüşürüz. Serimiz arkadaşlar yaklaşık on ya da on bir ne bileyim o, o civarlarda arkadaşlar olur. Görüşmek üzere diyorum. Bye.